Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Shadow Fight 2 oynayacağız. Evet, en son şu eski yaralar Hermit bir şey yapıp eski yaralar diye bir yer gelmişti. Şimdi oraya oynayacağız. Sensei'nin öyküsü kısım şahit. Burada sanki May miydi? Genç Sensei ile mi? Bir zamanlar yürürken vahim bir sıkıntı yaşayan yerli bir lord ile tanıştım. Ha, prens. Yani sanki Sensei'nin genç haliyle falan dövüşürüz diye biliyorum. Yardım edin, bu insanlar beni öldürmek istiyor. Lan bu Lynx mi? Prensi dinleme yaşlı adam. O delirdi. Kendine zarar vermeden önce majesteleri evine götürüyoruz. Yardımına ihtiyaç yok. Bu işte genç sensei. Yani adam gençken bile saçları bembeyaz yaşı. Şu an 50 yaşındadır o zaman 100 yani şu an 100 yaşındadır o zaman 50 yaşında. Gerçekten mi? Buradan görünen bir canilere çevrili korkmuş bir adam bir şeyler bana prensin doğruyu gösterdiğini gösteriyor. Ondan uzak durun. Ne istersen yap. Bana konuşunca para vermiyorlar. İki baş daha fazla para demektir. Yakalayın şunu çocuklar. Lan bu ne bir kişi dalı kıvılcım. Dövmelerimi sevdiniz mi? Doğduğum yerde en güçlü kahramanlıkların hatıralarını alırlar. Sen de yakında bu resmin bir parçası olacaksın. Lan biz sensei mi olduk? Ya başı ezan vaktine. Ezan sanırım okunuyor şu an arkadaşlar. Lan biz sensei olmuşuz. Genco sensei. Lan bu silahı da en sevmedim ya. Hiç vuramıyorum ha. Biraz zorlu moddayım. Şöyle ortadan ikiye yaram. Abi şu hareketi ilk ben yapacağım ama kendisi yapıyor. Heh, tamamdır, ilk round gitti. Kıvılcım neyse. Lan vuracağım ama vuramıyorum. Ya vursana gerizekalı. Lan adam bütün canı gitti ha. Hayır lan ölmesin. Zaten zorlu moda girmişim. Şöyle ortadan ikiye yarayacağım. Hayır hayır. Ben kazandım. Hayır! Gerizekalı salak. Mal gibi gitmesi. O serbest bıraktı ha adeta. Zaten ben bu silahı hiç sevmiyorum.
Vuramıyorum ki. Uzundur ya. Evet evet, hadi. Ben kazanacağım. Sen değil, sen değil, sen değil. Hadi. Hadi ha. Ah. Lan bundan şey varmış. Lan ben şöyle yapıyorum, gerizekalı salak ne yapayım? Ha işte bu, ben yendim. Zormuş lan kıvılcım. Evet. Zor oyun dövüşçüsü. Ben bu ikisi bunların hepsini yapacak mıyım? Bir de şu eski hepsinin var herhalde. Hatta Hermit'in çok korkunç. Kasabınki böyle arasında neredeyse hiç fark yok ya. Wasp'ın da hiç yok. Widow. O Widow güzelmiş. Bunun çok garip. Acaba şeyin Titan'ın var mıydı ya? Turnuvadan devam edelim. En son ben video çekmeden önce biraz oynamıştım. Hayaleti falan öldürdüm. Bilmem iğneyi falan. Bir de Tulay. Ya benim silahlarım budur ya. Bakın gördünüz mü? 9 saniyede bir hasar bile, bir hasar aldım mı la? Bir hasar bile almadan öldürdüm. 1, 2, 3. Evet. O da gitti. Oynuyoruz işte. Iron. Tanırım. Sanırım o neydi eski aralardaki Lynx ve öbürlerini de öldürmeye çalışacağız. Ama Sensei'nin silahı da çok kötü ya. En kötü silahı seçmişsin Sensei. Yani ben o ağır silahla adama vuramıyorum bile. Çünkü çok uzun. Bakın bu silah mesela hemen aldım. Eğer şu ikincideki o helmetteki o çekiç olsa var ya, valla Titan'a kadar giderim. Böyle bir şey. Hoppa.
Pis yere serdim ve round benim. Dömen çok kötü kardeş. Şu eski araları yine oynayak mı? Neyse. Friend. İlk round gitti. Gel buraya. Hoppa. Bu da herhalde level atlamadan önceki son round. Orge. Orge. Ne biçim ismi varsa. Gel buraya. Tahta çubuklarıyla bana vurabileceğini mi sandın? Anca elinle vurursun lan. Ya bu silahın sevdiğim yanı bu ya. Çok güzel. Ulan bir de kan biçici. Yani oyundaki en ikonik silahlardan birisi kan biçici. Lan yeter tamam, nasıl vuruyorsun lan? Sen <clears throat> gel lan buraya. Lan vuramıyor. Yenileceğim lan. Lan vuramıyor. Lan salak gibi vurmuyor ki. Gerizekalı mısın sana? Tövbe estağfurullah. Gel buraya, gel buraya. Ben sana pis salak.
Şuradan şöyle. Ya hadi ha 2 saat bir yapsana. Gideyim ha.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Abi hepinize merhabalar dedi. Sana ben de kalınca. Hoppa. Ve bitti.
Nasıl?
Biraz zorlandım. Lan bir an mal gibi maç verdim. Ah, işte bu. Seviye atladım. Ben şuradaki her şeyi alan. Ve en sevdiğim silah. Kan biçici. Yer üstünde yeşil yaprak. İşte bu. Ha şey bitti, Lynx. Evet, şimdi sıra Züppe mi ne o adamın ismi? Onur gelenek mi? Ha. Emir benim yalnızca bir oyun alanı. Küçük bir eğlence. Zaten muhteşem olan kılıç becerini bileme yolu. Ve onları sana şimdi göstermekten memnuniyet duyarım. İsmin çok garip Züppe. Aynı Minecraft'taki köylülere benziyorsun. Köylüler gibi ha gibi bir ses çıkarsan tam olursun. Ah, kapıyı kapat. Lan yeter. Yeter delirttin lan beni. Lan yeter ettin be adam. Züppe züppe. Zehir üstünde benim önümde diz çökeceksin. Züppe yalnız hayvan. Evet arkadaşlar. Evet. Emir ile büyüdüm, bu hayattan sıkıldım. Gerçek yerime güç koltuğuma dönmek istiyorum. Ama Lynx'i çok kolay olacağını düşünme, kaybetmeyecektir. Benim için kolay ama. Yani arkadaşlar bir sonraki elde de hatta dur ya şuradakilerini, hatta dur arkadaşlar şöyle yapak. Şimdi Lynx'e savaşak. Bir sonra ben de ondan sonra bu ikisini yaparım. Şunda bir maç bırakırım. Ondan sonra direkt Hermit'e geçeriz ve artık Lynx'e dövüşür. Gardiyanları yenmeyi Gardiyanları yenmenin gücünü kanıtlayacak mı? Düşünüyorsun. Onlar cılızdır, piyondur, kolayca unutulur ve değiştirirler. Ama Mirin senin becerinde, senin yolunda birine ihtiyacı var. Seçmelisin, katıl ya da öl. He ben şuradan bir ekran görüntüsü alacağım da arkadaşlar. Video profili için. Ay. Tamamdır, aldım. Yani video için arkadaşlar. İnan ki senin kadar kolay bir şey yok Lynx. Ne oldu Lynx, Lynx? O iki saat profili alamadım ya, neyse. Lan. Benim yine can doldurmam var. Hadi görünür ol salak şey. Heh. Bir şey dedi sanki orada görünmez olurken. Bir zehir gelmedi gitti. Lan 2 dakika sonra hemen görünür oldun lan mal sen. Ay Lynx, Lynx. Sen diyorum. Evet, gözümün önünde diz çökeceksin lan Lynx. Lan yeter salak. Lan öldüm öldüm öldüm. Birkaç vuruşta öldürdüm beni. Sende zehir nerede geziyor? Sende zehir nereden geziyor? Oho, gerizekalı salak bu. Ulan bir 4 saniye saldı. Lan adam beni paramparça etti. Bakın ben 1000 tane vuruyorum. Adama hiçbir şey olmuyor. O bana bir vuruşta canımın ne kadarını götürüyor.
Lan niye zehir etkinleştirilmiyor lan? Eyvah şimdi görmezse bir şey basacak. Ya bomba patlamasın ya. Lan yeter, bir vurmama izin ver. Yeter etti ya. Öl lan, öl lan şerefsiz. Öleceksin, adam olacaksın lan. Ninja avcısı. Deli dövüşçüyüm lan ben. Deli dövüşçüyüm lan. Parmaktan sesim kısa. Hayır olamaz. Birliğin tüm şanslı ellerini ama sadece mührü mü arıyorsun? Peki kıymetli oyuncağını kazandın. Benden uzaklaş. Asla unutma, yaptığını asla unutmayacağım. Tam buraya geçeceğim. Ah ilk mührü. Tebrikler gölge. Yalnızca 5 mühür kaldı. Ay, <laughs> aynen çok az kaldı. Acele etmeliyiz. Çırağım kayıp. Güvenlik sinsi sanırım o çırak. Güvenlikten endişe ediyorum. İleri kasabadaki yeni okulları denemek için gittim ama o zamandan beri ondan haber alamadım. O sinsidir, sonradan geliyor. Ben her zaman heyecan ve macera hayalleri kurmuştum. Ne bekliyoruz, hadi gidelim. <clears throat> Ay Lamiki, gizli patka. Bu kasabada dövüş okullarıyla bilinirdi. Şimdi çok çok kalıntıdan ibaret, çok fazla yakın. Bu ne yapmış olabilir? <coughs> Haydi ne olduğunu anlatabilecek birini bulalım. Orada genç bir adam var. Belki o yardımcı olabilir. Sesi, sen bize <coughs> burada ne olduğunu anlat. Bu da Dragon sonraki yarışacağım. Şüphesiz siz Hermit karşılaşması için buradasınız. Sıraya geçin ama denemek için şans bulamayacaksınız. Tamam. Zaten ondan sonra ona falan dövüşeceğiz. Ah, neyse arkadaşlar. Aa, lynx. Ha bu sefer silahını alacağız. Neyse ya, onu da bir sonraki el yapak. Hatta video dışında yapalım. Neyse arkadaşlar, videoların sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, video like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir de seviliyorsunuz.